Bozkır'ın ortasında yer alan Yozgat'ın Çekerek ilçesinde ağ kafes sistemi ile barajda üretilen somon ve alabalıklar başta uzak doğu olmak üzere Avrupa ülkelerinin sofralarını süslüyor. Tamam. abi içindeki küçük torbayı alayım da. No, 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 no. Evet, evet denize kıyısı olmayan Bozkır'ın ortasında Yozgat, Çekerek'teyiz. Burada ürettiğimiz balıkları uzak doğuya, Avrupa ülkelerine gönderiyoruz. Şu an yaklaşık e, 60 tonluk bir kapasitemizle e, full çalışıyoruz. Herhangi bir satış problemimiz yok, pazar problemimiz yok. Daha çok üretmek istiyoruz. Hı. Hangi balık çeşitleri bunlar? Ala balık ve e, somon yetiştiriyoruz biz burada. Türk somonu projesini başlattık. Ee, hamdolsun Anadolu'da olmaz denilen Türk somonunu da başardık. Onu da e, sevkiyatımızı yaptık. Şu an alabalığımızı gönderiyoruz. İnşallah somonlarımız da yetişecek. Nereden gidiyor balıklar buradan? Buradan biz fabrikaya gönderiyoruz. Fabrikada işlenip direkt yurt dışına gidiyor. Ve ülkemize de e, yani miktar önemli değil ama 100 dolar, 1000 dolar, 100 bin dolar her neyse ülkemize katkıda bulunuyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Bey'in de desteklediği yerelden kalkınma projesine biz de buradan alabalık ve somon yetiştirerek, ihraç ederek katkıda bulunuyoruz. Çekerekten şu anda denizliye hasat yapıyoruz, nakliye işi. Oradan da yurt dışına sevkiyatlarımız Almanya, Rusya, Hollanda oraya gidiyor, ihracatlar oluyor. Bu kadar. Evet. Çekerekten şu anda yetişen e, alabalıkları Denizli'ye sevkiyatını yapıyoruz. Oradan da yurt dışına ihracat oluyor. İtalyan evet. Su Ürünleri Mühendisi, e, bölgemiz, Çekerek bölgesinde 2-3 gram olarak gelen yavru alabalık e, adaylarını bölgemizde yetiştirip 400-500 gram ve daha kabinde 1 kilo, 1,5 kilo ve fazlasına kadar yetiştirip Dünya çapında Rusya, Japonya, Almanya gibi bölgelere ihracatı yapılmaktadır. İlk önce bunlar ülkemizde fabrikalarda işlenip daha sonrasında sevkiyat haline getirmektedir.

Şimdi bir de balık alın da. Bir